Osmanlı saraylarının en gözde tatlılarından güllaç, hazmı kolay ve hafif olduğu için yüzyıllardır iftar sofralarının vazgeçilmez damak tatlarından biri olma geleneğini sürdürüyor. Kütahya'da yaşayan Hamdi ve Hamiyet Güllaççı çifti bin dokuz yüz üç yılında Yamak Ahmet diye tanınan ustanın kentte açtığı güllaç imalathanesini dördüncü nesil olarak yaşatıyor. Hamdi Güllaççı yaptığı açıklamada kırk yıldır güllaç üretimiyle uğraştığını söyledi. Yamak Ahmet diye bilinen dedesinin babasının yüz dokuz yıl önce başlattığı güllaç imalatını dedesi Hamdi Güllaççı ve iki bin birde vefat eden babası Abdurrahman Güllaççı'dan kendisinin devraldığını belirtti.
Önce dedem, dedemden önce de dedemin babası olarak başlamışız. E, kuruluşumuz Osmanlı mutfaklarından geliyor. Yani dedemin dedesi, babası bu Osmanlı saraylarında aşçı yamaymış. Orada padişahların özel bir tatlı isteğiyle güllaç olayı meydana çıkıyor. Orada e, padişahların e, güllacı istemesiyle yapılan e, tatlıdan sonra dedemin babası orada gördüklerini Kütahya'da uyguluyor.
Hamiyet Güllaççı da leziz bir güllaç tatlısının hazırlanışına ilişkin bilgi vererek on yaprak güllaç için üç buçuk su bardağı şeker ve bir buçuk kilogram süt hazırlanması gerektiğini anlattı. Sütün bir tepsiye döküleceğini bildiren güllaççı, güllaç yaprakları sütün içinde yumuşatılır ve isteğe göre yayma ya da sarma şeklinde aralarına ceviz parçaları koyarak başka bir tepsiye dizilir. Daha sonra sütle hazırlanmış ılık şerbet güllaçların üzerine dökülür diye konuştu. Güllaççı, bunun ardından güllacın en az üç saat bekletildikten sonra nar, kiraz, kivi gibi meyvelerle süslenerek servis edilebileceğini de sözlerine ekledi.
Daha sonra tepsiye dizilen güllaçları kalan şekerli, şerbetli sütümüzü ilave edip e, dinlenmeye bırakırız.